Sen dedim, gördüm arkadaş. Hem malı şaire bıraktı hem de sana bıçak çekiyor. Gel. Gel Allah rızası için şahidim.
Ama
Soranlara çok selam.
Birçok selam. Cümlede.
Çok çok.
Götünü yerim herif.
Dişimi taktırmıyor yavrum, dişimi taktırmıyor. O kadar para geldi gitti de. Ne uğrayayım taktırmıyor, ne uğrayayım.
Şerefine
Ağlıyor.
Ha, şerefedim. Hanemiz her zaman böyle olsun.
Satılmış burada yapıyor bunu. Vallahi satılmış.
Hanemiz her zaman böyle şen olsun.
Buna bir zarar gelse eşi dostu birikiyor başına. Herkes rahatlığında. Diğer gurbetin acısı beni bitirdi.
Canan.
Geri topla.
Canan.
Güzel.
Selamlar salıyorum, bak diyor.
Az
Şu şapkanı öte çek, Melek bir şapkanı öte çek.
Bilmiyorum şimdi nereye koyduk tencereleri.
Başını taradım da kara taraktan.
Ha o evde, o evde, şu mutfak evde.
Gece yatamıyorum meraktan.
Bek dizini çalma bek. Ratonun içerisi delik.
Huday.
Ah selamın gelmiyor da kaya draktan, draktan.
Bizi kovaladılar oradan.
Ben bu ayrılığa da dayanamıyorum.
Anne başka var mı?
Tabii ki ne yaptı? Yenik düştü.
Vallahi görsem bakayım.